Merhabalar, ben Naciye. Yaklaşık son 10 yıldır yaptığım nefes çalışmaları, nefes egzersizlerinin hayatıma kattığı kolaylıkları sizinle paylaşmak istedim. Ve bunun için de 2025 yılının son 40 gününü farklı nefes egzersizleri, farklı nefes çalışmalarıyla size bu konuda katkı sağlamak istedim. Size bu konuda rehber olmak istedim. Bazılarınız biliyor, farklı zamanlarda sizinle birlikte farklı nefes çalışmaları, küçük nefes egzersizleri, kampları yaptık, eğitimleri yaptık. Bu şimdiye kadar yaptığım bütün çalışmaları bu 40 günlük süre içerisinde düzenli olarak tekrardan paylaşmak istiyorum ki siz de bu 40 günlük süreçte takip ettiğiniz zaman maksimum fayda sağlayabilirsiniz. Peki bu 40 günlük süreçte ne yapacağız? Öncelikle nefesimizi tanıyacağız. Farklı farklı nefes çalışmaları, egzersizleri öğreneceğiz. Nefesin psikolojik, fizyolojik etkisini, sosyolojik etkilerini tek tek konuşacağız. Nefesin benim hayatımdaki sağladığı kolaylıkların örneklerini farklı farklı videolarda size kısa kısa anlatacağım. Ve bununla birlikte küçük küçük de bilinç çalışmaları yapacağız. Disfonksiyonel nefes alışkanlıklarından, fonksiyonel nefes alışkanlıklardan, nefesimizin bilincimize etkisinden, nefesimizin sağlığımıza etkisinden, nefes ve hastalıklar üzerinde konuşacağız. Nefes ve duygusal dengesizlikler üzerinde gibi birçok konular üzerinde konuşmuş olacağız bu 40 günlük süre içerisinde. Ve bugün ilk olarak bir farkındalık çalışması yapacağız. Bu farkındalık çalışmasıyla şu an var olan durumumuzu bir bakacağız. Yani biz bir değişim istiyorsak, biz yeni bir durum istiyorsak, yeni bir ana geçmek istiyorsak öncelikle var olan durumu fark etmemiz gerekiyor. Nefeste de bu şekilde. Ben nefesimin ne şekilde olduğunu bilmesem tam ve fonksiyonel bir nefes aşamasına, tam ve fonksiyonel bir nefes boyutuna geçemem. Çünkü var olanı bilmiyorum. Hani var olan bir şeyin üzerinde bir değişiklik yapmam gerekiyor. Önce bunu tanımamız gerekiyor. Etkili, doğru ve yargısız bir nefesle birlikte bedenimizdeki bütün organlar, dokular ve hücrelere yeterli miktarda oksijen ulaşıyor. Eğer biz etkili, doğru ve yargısız bir nefes alışkanlığımız yoksa bu oksijen bedenimizdeki hücrelere gidemiyor, gitmiyor, kalıyor. Ya da bedenimizdeki asit baz dengesi bozularak bu biz yeterli miktarda hava aldığımızı düşünsek de, ormanda gezdiğimizi düşünsek de, derin nefesler aldığımızı düşünsek de eğer çok fazla yargılarımız varsa bu yargılarımız bedenimizdeki asit baz dengesini bozduğu için yine hücrelerimiz yeterli miktarda oksijenlenemiyor. Bunların hepsini ve daha fazlasını bu 40 günlük süreç içerisinde parça parça konuşmuş olacağız. Ve şimdi Bir de şundan bahsedeyim. Bilinçli nefes çalışmaları, hani hep nasıl diyeyim, doğru nefes nedir, yanlış nefes nedir diye bazen sorular soruyoruz. Aslında doğru nefes bizim müdahale etmediğimiz nefes. Hani bazen diyafram nefesi, burun nefesi, ağız nefesi diye farklı farklı kullanılıyor. Burada şuna bakmak gerekiyor. Biz nerede ağız nefesi kullanıyoruz, nerede burun nefesi kullanıyoruz? Eğer biz sürekli olarak ağız nefesi kullanıyorsak, sürekli olarak burun nefesi kullanıyorsak en çok sorulan sorulardan bir tanesi de doğru nefes nedir? Hani ben burundan alıyorum, doğru aldığımı düşünüyorum ama şu problemleri yaşıyorum ya da bağlantılı nefes aldığımı düşünüyorum ama şu problemleri yaşıyorum diye söylüyor. Diyaframı aldığımı düşünüyorum ama şu problemleri yaşıyorum. Doğru nefes alıyorum diye doğru nefes aldığımı düşünüyorum ama yoluna gitmeyen bir şeyler var diye bana yer yer geri bildirimler, yer yer sorular soruyorsunuz. Doğru nefese baktığınız zaman aslında nefesin doğru nefes dediğimiz zaman tek bir doğru yoktur. O hayatın akışına uyum sağlayan nefes aslında doğru nefes oluyor. Ne demek bu hayatın akışına uyum sağlamak? Mesela sen koşuyorsun, koşu yapıyorsun. Koşu yaparken burundan ve karın nefesi alırım demek, yani bunu sürdürmeye çalışmak ne kadar doğru? Koştuğun zaman ne yapacaksın? O dengeyi sağlamak için ağız nefesi ve göğüs nefesi alacaksın ki vücut o dengeye gelsin. Ya da masa başında oturuyorsun. Ders, çalışma yapıyorsun masa başında. Bu masa başında otururken böyle derin derin nefesler alıp vermek, hızlı hızlı nefesler alıp vermek ya da sığ nefesler alıp vermek, bu doğru olmuyor. Yani hayatın akışına uygun olan nefesleri, nefes egzersizleri, nefes almak, hayatın akışına uygun nefes almak doğru nefes olmuş oluyor. Bunun için de biz bu 40 günlük süre içerisinde farklı farklı nefes egzersizleri yaparak, farklı farklı nefes çalışmaları yaparak nefesimizi eğiteceğiz. Nefesimizi bu hayatın sürecine alışmasını sağlamış olacağız. Nasıl ki bir masa tenisçisi tek gün çalışmayla şampiyon olamaz ya da bir koşucu, atletizmci tek gün çalışmayla birinci olamaz, şampiyon olamaz. Aynı şekilde bir çeşit nefes çalışması yaparak ya da 2 kere nefes çalışması yaparak, 3 kere nefes çalışması yaparak nefesimizin doğru, fonksiyonel bir şekilde olmasını beklemeyiz. Bunun için hayatımızın bir parçası olması gerekiyor ve her gün düzenli olarak farklı farklı şekillerde nefes egzersizleri yapmamız ve bunu Nefesimizin esneyebilir olması gerekiyor. Yani nasıl ki hayat döngülerle devam ediyor, o döngüye nefesimizin de uyum sağlaması, nefesimizin de birlikte olması gerekiyor. Yani benim zihnim 10 yıl ileriye gidiyor. Sürekli bir kaygı içerisinde ne olacak diye düşünüyor, ne olacak diye bir endişe içerisinde. Ama nefesim sakin kalmaya çalışıyor. Ne oluyor? Burada bir çelişki oluyor. Bu çelişkileri ortadan kaldırabilmemiz için de her gün düzenli olarak nefes çalışmaları yapmamız gerekiyor. Nefes çalışmalarıyla birlikte bilincimizin de çalışması, açılması, bilincimizin de üzerinde eğitilmesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Bu sonraki bir videonun konusu olabilir ama bu videolarda biz ne yapacağız? Nefes egzersizleri yapacağız. Eğer hazırsanız yavaş yavaş bugünkü çalışmamızı başlayalım. Bugünkü çalışmamızda nefesimizi analiz edeceğiz. Nasıl bir nefes şeklimiz var? Bunu farkına varacağız. Nefes farkındalığı diye bir çalışmamızı yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Nefesimizi takip ederek. Biz nefesimizi takip ederek duygu ve düşüncelerin üzerinde kontrolleri fark edip kontrolleri kaldırarak da özgürleşebiliriz. Bu kontrolleri sürekli nefes çalışmaları yaparak, düzenli nefes çalışmaları yaparak, düzenli nefes analizleri, düzenli nefes farkındalığı çalışmaları yaparak duygularımızı, düşüncelerimizi kontrol altına alabilir, özgürleşebiliriz. Eğer sen de nefesinin sana neler söylediğini dinlemek istiyorsan, bu konuda istekliysen başlayalım. Bir sandalye ya da yere bir pozisyonda otur. Rahat olmaya özen göster. Omurganın dik olmasını sağla. Sanki böyle başından yukarı doğru bir iple çekiliyormuş gibi ya da kendini bir ağaç gibi hayal edebilirsin. Dimdik omurganın olabildiğince dik olmasını, özen göster. Gözlerini kapat. Önce derin bir nefes al. Bir anda bırak. Tekrardan derin bir nefes al. Ağızdan bir anda bırak. Son bir defa daha. Derin bir nefes al burundan. Ve bir anda bırak. Şimdi nefesinle ilgili herhangi bir şey yapmıyorsun. Sadece izliyorsun. Bütün dikkatin nefesinde. Nefesi burundan mı alıyorsun, ağızdan mı alıyorsun? Önce bunu fark et.
Uzun nefesler alıp kısa nefesler mi veriyorsun? Ya da kısa nefesler alıp uzun nefesler mi alıyorsun? Biraz da bunun üzerine düşün. Şimdi de nefesin nerede başladığına dikkat etmeni istiyorum. Ne demek bu? Bir nefes aldığın zaman önce karnın mı şişiyor yoksa göğsün mü şişiyor? Buna biraz fark et. Nefes al, ver. Nefes önce karından mı başlıyor yoksa göğüsten mi başlıyor? Bunu fark et. Ama lütfen nefesine müdahale etme. Var olan haliyle izle. Bir gözlemci olarak. Sadece izle. Şimdi nefesin derin mi yoksa sığ mı, buna bak. Gerçekten derin nefes alabiliyor musun yoksa sığ nefesler mi alıyorsun? Nefesini değiştirmeden sadece fark et. Yani nefes aldığın zaman nefesin bütün hücrelerine gittiğini hissedebiliyor musun? Göğsünün genişlediğini, bedenin genişlediğini hissedebiliyor musun? Yoksa sadece nefesin bir bölgeye mi gidiyor? Bunu fark et. Nefes uzun uzun mu alıyorsun yoksa kısa kısa kesik kesik mi? Biraz da bunun üzerine yoğunlaş. Şimdi nefesin kendiliğinden mi oluyor? Şimdi zorlama hissediyor musun nefes alıp verirken ya da nefes kendiliğinden bedenine girip kendiliğinden çıkıyor mu? Son olarak bir de nefesin sana ne diyor? Böyle yumuşak, sevecen bir nefes mi? Sakin bir nefes mi? Yoksa keskin bir nefes mi? Sert bir nefes mi? Öfkeli bir nefes mi? Biraz da nefesinin duygusunu dinle. Bakalım ne diyor?
Harika. Şimdi derin bir nefes al. Bir anda tut. Tekrardan derin bir nefes al. Bir anda tut ve bırak. Son bir defa daha. Bırak. Omuzlarını oynat, elini ayağını oynat. Neler hissettin? Nefesin sana neler söyledi? Lütfen bunları bir kenara not al. İlerleyen zamanda bu notlar sana rehber olacak. Bu notlar sana yol gösterecek. Umarım faydalı olmuştur. Umarım nefesin sana güzel şeyler söylemiştir. Sen de videoların devamını gelmesini istiyorsan lütfen beğenip abone olmayı unutma ve başkalarına da faydalı olacağını düşünüyorsan onlarla da paylaşmayı unutma. Kendine iyi bak, nefesinle kal.